Kocaeli'de 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamaları çerçevesinde Hakan Altun hayranlarıyla buluştu.
İstiyorum bu gece.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarafından İzmit Seka Park'ta düzenlenen konsere on binlerce vatandaş katıldı.
Alkışlayan elleriniz dert görmesin. Allah size alkış başına 100 bin dolar versin inşallah. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının bize emanet ettiği Cumhuriyet'in 99. yıl dönümünü kutluyorum.
Cumhuriyet'in 99. yılı dolayısıyla konserde Türk bayraklarıyla 10. yıl marşı da okundu. Hakan Altun birbirinden güzel şarkılarını hayranları için seslendirdi.
Yaş oldu 50 ya. Farz edin, farz edin bugün benim düğünüm, hayali düğünüm.